Hey Furkan, ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum kanka. Ayşe, ben geçen gün doktora gittim. Böyle eşek kadar iğneyi geldi bana vurdu, hiç ağlamadım. Gerçek mi? Ben iğneyi görünce bile ağlıyorum. Ne kadar korkaksın.
Hoca geldi.
Evet çocuklar.
Hocam, arkamızdaki kadın kim?
Hemşire sizi aşı vurmak için geldi. Ne? Ben yine de çok korkarım. Daha yeni atıyordu tutuyordu, ne oldu? Evet çocuklar, toplanın. Olamaz. Evet, önce senden başlayalım.
Aa!
Geçti geçti.
Allah belanı versin.
Tom, terbiyeli ol. Sıra sende. İmdat! Adam öldürüyorlar.
Hocam, bu kadın cadı cadı.
Terbiyeli olalım. <laughs> Bana vurmayın. Maalesef. Aa! Vurun vurun, ben bunun gibi korkak değilim. Tamam o zaman. Allah belanı versin, o ne ya? Hocam, hepsine vurdum. Tamam o zaman. Görüşmek üzere hocam. Tamam, bay bay. Herkes aşısını oldu değil mi?
Evet hocam.
Tamam o zaman. Artık derse geçebiliriz.
Tamam hocam. Selam arkadaşlar, ben Yunus. Video sizce nasıldı? Güzel miydi? O Furkan karakteri benim eski arkadaşım Furkan. Onu canlandırmaya çalıştım az çok. Görüşmek üzere. Bay bay.